Hayat çoğu zaman süratle akar. Şehirler uyanır, insanlar koşar, zaman durmaksızın ilerler. Hayatın ritmi bazen yavaşlar. Bir hastanın endişesi, bir yaşlının sessizliğiyle yavaşlar ve bazen de hayat ansızın durur. Şehirler susar, zaman donar, dünyanın kalbi atmayı bırakır. Hayat dursa da eczacılar durmaz. Onlar geride kalanları ayağa kaldırır, şifa ve umut taşırlar, merhametin ve iyileşmenin sembolü olurlar. Onlar sadece ilaç veren eller değil, sağlığın ve umudun mimarları, bizim en yakınımızdaki sağlık danışmanlarıdır. Hayatı bizimle yürür. Gece gündüz demeden çalışan eczacılar bilimin ışığında, şefkatin gölgesinde bize hizmet ederler. Şifa dağıtan ellerin, umut saçan yüreklerin on dört Mayıs Bilimsel Eczacılık Günü kutlu olsun. İstanbul Eczacılar Kooperatifi. Birlikte geleceğe.